Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hilda oynayacağız. Bakalım Hilda küçük bir buff yemiş. Zaten çok güçlüydü. Turnuvalarda falan bayağı oynanıyordu. Ee, biz de bir canlandırla deneyeceğiz öyle. Arkadaşlar şu amblem setini tercih ediyorum. Sürat giriyoruz. Ayakkabı, hız veren. Tank amblem giriyoruz. Ee, yüzde yedi giriyoruz lane'de dövebilmek için. Onun dışında şu tank patlamasına giriyoruz. Neydi bunun ismi? Sarsıcı patlama giriyoruz. Yani karşımda X-Borg var sanırım. Aynen, Cyclops muhtemelen Gold'a gider ya da Cecilion Gold'a gider. X-Borg var muhtemelen. Yani mantıken bizi counterlıyor gerçek hasar attığı için ama bizim de canımız çok fazla dolacağı için lane'e gitmey şey base'e gitmeyeceğiz. Öyle bir avantajımız da var. Ee, yani bence bizim için daha iyi bu lane, daha avantajlıyız. Ama bakacağız. Bir gidelim bakalım lane'imize. Şifamızı kullanarak takım arkadaşlarımızı hayatta tutmaya çalışacağız. E, piklerimiz zaten çok güçlü. Ölmezsek bayağı yani kazanırız gibi duruyor ama Cyclops ve Cecilion late game'de sıkıntı, oyunun gidişatını değiştirirler tabii ki. Şöyle arkadaşlar şu dolaşı bir iptal edelim. Dolaş rolünde oynamayacağımız için. Hmm, kemerle başlayacağım bu arada. Soran arkadaşlara şimdiden söyleyeyim. Ve W açacağım şu şekilde. X-Borg'un kalkanını almaya deneyebilirim. yüzde yedim var, o hasarımı biraz arttıracaktır. X-Borg'da can falan girmiş ama.
Kral sesin gitti.
Sesimin gitmemesi lazım ya. Benim canım da olacak arkadaşlar. Çalıda dururum. İki seviye olunca döverim. Şu an dövemiyorsam da. Şu anda da şöyle bir vurdum. Tamam. Kalkanını aldık bu arkadaşın. Şimdi bunu doldurmaya uğraşacak. Biz bunu burada döveceğiz. Ölür mü? Ay çok az canı kaldı. yüz otuz can flash'ını aldım Emir, haberin olsun. X-Borg'un. Tam kalkanı geliyordu. O sırada vurdum. Güzel kestik. Biraz çalıda duracağım. Canlandırım da var Feni falan gelirse ama. Yani burayı itip çıkabiliriz. Veya şurada bekleyeceğim biraz. Kuleden gold alacağım hem. Yani bu taktiği yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem burada Hilda ile oynarken canım da olacak şimdi. otuz altıda gold aldım. Çok iyi oldu benim için. Farmda birinci sıradayız. Yani Hero'm çok güçlü, late'de tanklayacak her türlü Cecilion'u, Cyclops'u. Ama onların hero'su da eritecek beni. Yani onu çalmayı deneyeceğim bu arada.
Bir kaplumbağa fight'ı dönecek gibi burada. Bizim Alice'in blue'su yok.
Vallahi kanka ben bunu aşırı darlıyorum.
Benim de blue'sunu
Farm alamıyor. Adam hala üç seviye dört buçuk oldum. Gelirsen ölür. Flash'ı yok aslında ama.
şu an gelmek için pek doğru bir zaman değil. Bayağı sıkıntılı bir yerdeyiz.
Gözüm sende bu arada.
Okey, ben Alice'e doğru gidiyordum.
Şöyle dayanıklı botlar yapacağım.
Keşke gitmeseydim.
Cecilion'un flash'ı yok kanka.
Beni kesmek için canım çıkıyor ya.
Sorun yok, sorun yok. Ben Cecilion'un flash'ını aldım arkadaşlar. İyi oldu orası. Fokusumuz.
Çok iyisin.
Bu farmın biraz bu tarafa gelmesini istiyorum açıkçası ya. Xborg biraz bana doğru oynasın, ben keserim çünkü ölmem buna. Şifam da olduğu için. Normalde belki kesebilir beni ama. Tamam, bariyeri yok kanka bunun.
Alice çok kötü ya.
Kemere stack kasacağım arkadaşlar. Q ile gidip vura vura. Tamam, burada X P yengecini de biz aldık. Şu anki gidişat bayağı iyi. Franco ultisi dışında beni öldüremezler.
Ben sen olmazsan var.
Cecilion'un da ultisini aldım kanka.
Başka başka sikme de var.
Tamam.
Bu X-Borg ölecek inşallah.
Tamam.
Ama yine bizi
Ama
patates eder demeye kalmadı etti zaten. Franco'nun ultisi yok kanka.
Gelecek buradan. Deneyeceğim ya. Tamam, çok iyiyim.
Bravo.
Arkadaşlar aslında bu minyonu salacağım.
Burayı bir tur deneyeceğim.
Biraz fazla vuruyor sanki kendi, değil mi?
Vallahi ben de fazla vururum kanka.
Bravo sana.
O vuruyorsa yani biz de boş değiliz.
Hadi bakayım.
<laughs> Yani bizimki de boru değil, anladın mı kral? Bu farmı saldım ama yenge, yani Turtle'ı aldırabilsem çok daha iyi olurdu arkadaşlar, alabilsem ama sağlık olsun, onu başaramadık.
O da Franco'da kaldı.
Franco'da mı kaldı? Yaklaşmışım demek ki bayağı.
Aynen. Aynen.
Aa çok girdim ya.
Ölmezsin umarım.
<laughs> Ölmedim bu arada. Bir taktik yaptık ufak.
Güzelsin. Bekle bakayım, açıldı biraz.
Atlarsan ölür. Atlarsan ölür, flash'ı yok.
Varmış kadar çıkman lazım.
Ben şuradan kalkan alabilirsem alamadım ama ölmedim de, güzel.
Güzel.
Kanka bunlar lane swaplediler sanırım. Beni kesemeyince X-Borg biraz tilt oldu da ben burada Cecilion'a daha çok dar edebilirim bu lane'i derken bu da geldi.
Olabilir.
Buna vuracağım ki kalkanı hızlı kırılsın arkadaşlar. <laughs> Canlandırım da geldi. Ölmedim yine. Emir dive gelir mi buna?
Ben ölmeli artık ya.
Selam. <laughs> Ben geldim.
Gel bakalım.
Atla bakayım.
Yetişmedi menzil de. Bıraktım kuleyi.
Tamam. Ben alacağım burayı. Güzel. Şuraya doğru geçeceğim bakayım. Bir mid'e doğru bakacağım arkadaşlar. Zushin o tarafa gittiği için. Bunun ulti beş saniye. Evet, Cyclops ulti skill açıksa diğer skill'lerinin bekleme süresi sıfırlanıyor neredeyse. Çok az kalıyor. Yani arkadaşlar şurayı itmeye devam edeceğim. Yapabileceğim bir şey yok. Oyun biraz monoton geçiyor şu anlık ama yani bu pickle biraz oyun bu şekilde oynanıyor. Elimizden geldiğince darlamaya çalıştık aslında ama harbi Alice biraz agresif oynasa pikimiz çok müsait ona.
Allah. Bismillah. Ben ona çok pozisyon yarattım zaten ki.
Gelirse bu tarafa doğru koşacağım X-Borg. Bu çocuk ne yapıyor bilmiyorum. X-Borg'la hiç farm alamadı ki. üç buçuk K farmı var. Gelip sadece W atıp gidiyor. Q da atmıyor farm'a.
Hı.
Paranoyak oldu adam kanka. Kanka ben bu lane'i iteyim. Ben bu lane'den çıkayım ya.
Onun kalkanı var mı? Varmış.
Çok iyi kanka.
Nereye gidiyor lan bu bana?
Kanka bu arada X-Borg da ölür ama girebilir miyiz oraya? Ş- şifam var, atarım ben.
üç saniye sonra sonunda atlarım.
Bastım şifayı da.
Şifam var, atarım ben de. <laughs>
Şifa var, atarım kardeş, atarım, acımam. Tamam.
Ya oradan kule açıldı. Gel bir de açalım ya.
Bu Hilda çok güçlü olmuş arkadaşlar. Bunu oynayın, free win vallahi şu anda.
Ee, az kalsın Maman ölüyordu.
Öldürtmem, öldürtmem, öldürtmem.
O kadar
<laughs>
Ya beni ultiledi ya.
Ben çıkarım.
Kanser çünkü. Umarım.
Oo.
Aha bizim filmi çıktı.
Vallahi beklemedeyim.
Güzel.
Oynar mısınız? Güzel, ben bunu kestim.
Ay canına bak.
Kanka giremiyorum ki. Kule iki kulenin üç kulenin arasına gidiyorum ta. O kadar da değil yani. Gerek yok o kadar zorlamaya.
Buranın hasarını biraz arttırsana keşke. Mantıklı değil mi?
Ay var ya, engelleyebilsen, çalıya girebilsem ölmeyecektim. Kalkan gelecekti çalıdan. Çok slow yedim ben.
Ben bayağı kovaladım onu da.
Çok slow yedim çok arkadaşlar.
Bir baktım arkasına zıplamışım. Bir baktım önünden geçmişim.
Aslında ben botu hız botu da yapabilirmişim bu maç ya. Çünkü slow'ları biraz fazla. Buz kraliçesi falan almış mı bunlar? Oo, daha buz kraliçesi almamışlar Emir. Ben ona rağmen bu kadar slow yiyorum ha. <clears throat> Beni yürütmeyecekler arkadaşlar ama kemer stack'im de çok olacak bu maç. Yani maç bir on dakika uzarsa benim kemer stack'i yetmiş seksenlerde olacak. O yüzden hiç sorun değil bizim için. Finn'in bu itemler sıkıntı aslında, bir tane antik zırh koysam mı ya Emir?
Ya da Ayaz mı koysam ki? Kararsızım arkadaşlar, almayacağım item. Şurayı bir de şey yapalım. Yani almayacağım. İlk Athena alacağım. Sonrasına bakacağım. Şu Athena'yı bir çıkalım. Şu an çok kararsızım item konusunda. Yani aslında normalde an-, antik zırh bayağı iş yapabilir ama yani Xbox'ta gerçek hasar atıyor. Fanny var. Ama onun dışında da full A-, A P'ler. Lord'u almışlar. Enteresan gerçekten. on iki Lord yazıyor bu da bize. Rakip on ikiyi bekler mi sence kanka? Neyse burayı açacağım. Lord'u nasıl verdik Emir ya?
Aa ben ölüydüm kral ya. Ananı
Lord'a girdiler, iki saattir Lord atıyorum.
s**eyim.
Lord'a nasıl sokabiliyorsun Kalis'te? Biz niye almıyoruz o Lord'u kaç dakikadır onu anlamıyorum ben de zaten.
Seni dövüyor ki bizim Alice'i. Öldün lan man lan man öldün alo. İyi perfect en azından öldün.
Feni nereye gidiyor? Buraya mı gelecek yine?
Yakışıklı biraz. Sana bir şey yapamaz o. Ha, ama o kadar kalabalık olursa yaparlar.
Yapar kral. O yapamaz da Feni'den yedi buçuk K hasar yiyorum ben bu arada.
Çok güzel kanka. Tebrik ediyorum yedi nasıl için seni.
Em, nasıl mümkün olabiliyor? Kopma, hadi oradan zırh delme geliyor. Şuradan zırh delme geliyor. Buradan zırh delme. Şurada yüzde sekiz arttırıyor hasarı ama bir umutsuzluk şu.
E daha nereden gelsin kanka?
Bilmiyorum, çok saçma hasar yiyorum bence yani. <clears throat> Bu kadar hasar yememem gerekiyor bence normalde. Feni'yi tutman lazım kral. Teklerim ama tutarsan. <clears throat> Antik zırh koyacağım bir tane Feni için.
Onun Blue'suna gitsek keşke.
Gidelim bu arada.
Allah.
Aa, çok kötü yerdesiniz.
Allah.
Oho.
Franco'nun ultisi yok kral. Oğlum bu farkı nasıl kazandık amına koyayım?
Ölmüyoruz ki kral, baksana.
Ben hala Cyclops'la Franco'yla savaşıyorum ama arkada.
Vallahi ben ben de vurmaya çalışıyorum buralara ama.
Tamam tamam iyi oldu.
Aa, vurdum ona da, güzel.
Vurdum salak.
Güzel.
Baba bir atladı kafasına.
Çok güzel. Alice de ölmedi. Çok iyi abi. on iki dört skorumuz fena arkadaşlar. Kemer siteğimiz yirmi sekiz. Yani birazcık az kaldı kemer siteğimiz ama rakibe çok düz vuruş atma gereği duyamadık. Yani sorun değil. yirmi sekiz de gayet yeterli.
Çünkü tek yiyorlar moruk.
yirmi, <laughs> aynen öyle. Çünkü tek yiyorlar arkadaşlar. <laughs> Ulan Emir. Kanka şu minyonları bir iteceğim. Minyonları itmek biraz zor. Normalde bir tane küçük zırh delme itemi alıyorlar. Delici gülle miydi? Yıkıcı gülle miydi? Neydi?
Dikenli olmasın.
Dikenli de olabilir. Kanka birazdan an- antik zırhım bitecek benim.
Kanca sıfır.
Ben gör görüşeceğim full.
Çok korktum az önce ben.
Görüş var.
Sen benden iyi görüşüyorsun bu arada.
Bu arada buraya deneriz.
Deneyelim o zaman kral. Kiral. Yalnız X-Borg'un W'su beni çektiği için senin altından çıktı ya.
Veriyorum, şifam açık.
Lan canım
Ya bu adam niye oraya gitti Van Van'la? Ya hepimizi oradayken ne alaka senin orada durman? Belli değil mi Fen'in geleceği kanka? Ultileyeceğim bunu direkt. Yani enteresan oynuyor.
Çok iyisiniz. Çıkamayacak. Cecilion çekti beni, tabii ki çıkacak.
Çıktı bile.
Hiçbir şey efendim dinlemiyorsun.
Bozmaya çalışacağım. Bozdum. Tamam.
Güzel.
Kanka hızlıca bot lane itersem arkadaşlar bu oyun bu arada late'e sarkarsa sıkıntı bizim için bayağı. O Cecilion ve Cyclops her türlü yani benim zırhı mırhı deler. Büyü, aldığım büyü savunma itemleri hiçbir işe yaramaz yani late game'de. O yüzden bitirmemiz lazım. Ya X-Borg'ları falan da var. Okey, lane'de early'de güçlüyüz ama late'de yani X-Borg da ölmüyor. X-Borg late'de güçlenen bir çar.
Canıma bak.
O da öldü, güzel.
Üfle üfle söndürdüm.
Bitiririm ben bu arada. Ben kuledeyim. Hadi geçmiş olsun kral.
Hadi bakayım. Elinize sağlık.
Hadi geçmiş olsun. Vallahi arkadaşlar çok çok free bir maçtı.
Elinize sağlık.
Yani sa- sadece Hilda alıp tuşlara bastım. Hiçbir şey yapmadım. E gördüğünüz gibi kırık çar, şifasını biraz iyi kullanırsanız ölmüyorsunuz zaten hiçbir şekilde. Takım arkadaşlarınızı da öldürtmüyorsunuz. M V P alamamışız. sıfır virgül bir puanla Emir'de kalmış. Sağlık olsun. Şöyle bakalım, yüzde yirmi yedi hasar atmışım arkadaşlar.
Oyun biliyor biliyor.
Full tank kastım. Full tank kasmama rağmen yüzde yirmi yedi hasar, yüzde otuz dört tanklama. Ya muhteşem değerler ya. T F'lerin yüzde kırk ikisini yani yüzde kırk iki skor katkısı alabilirken bunları yapabilmem bayağı iyi. Gördüğünüz gibi çar bayağı kırık. Pikleyebilirsiniz. Güçlü zaten, buff da yemiş. W'sunun hasarı arttırılmış yanlış okumadıysam. O yüzden oynayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.